Evet. Arkadaşlar kaymaya gidiyoruz. Ee, bütün kızaklarımızı hazırladık. Kaymaya gidiyoruz. Bakalım nasıl geçecek kayma günümüz. Hadi görüşmek üzere diyelim. Bakalım Valle Bedretto mu yoksa e, Luina mı, hangisi olursa. Önce bir Valle Bedretto'yu deneyelim. Allora andiamo a sciare. Prima proveremo a Valle Bedretto, poi vedremo se, se si può sciare, se no andiamo a Luina. Ok, partenza. Ci vediamo, ciao. Bedretto'ya doğru gidiyoruz. Evden çıktık, kaymaya geldik. Evet, kızaklarımız, her şey hazır. Eccoci, siamo verso Bedretto. Siamo venuti per sciare. Fra poco arriveremo. Nevicata bene, eh, ancora. Veramente nevicata bene. Guarda qui come pericoloso, mamma mia. Se cade giù. Wow. Val Bedretto'ya iyi kar yağmış. Genellikle Cenevre'ye gidenler, Sion'a gidenler bu yol üzeri gidebiliyor. Daha kısa. Çünkü o tarafta gidersen, öbür videolarımda da söylemiştim. Basel üzeri gideceksin. Basel, Basel'den Solothurn, Solothurn'dan geçeceksin Bern, Bern'den Cenevre'ye. Ama bu yol kısa. Ara yol olmasına rağmen Cenevre'ye gidebiliyorsun. Evet. İnsanlar yol kenarında yürüyor. Dikkat etmek lazım. Kimseyi çiğnemeyelim. Ok, stiamo arrivando Bedretto, dove, dove c'è pista di sci. Arriva sto Mercedes, attenzione Mercedes. Ok.
Eee ağzına kadar dolu.
È pieno, sì sì. Dolu. İnşallah park buluruz. Wow, c'è gente che scia. Bene bene. Ama iyi kar yağmış ha. Huu, bir metre var nerede? Bir metrelik kar var. Eksi altı derecede soğuk. Bakalım bulabilecek miyiz park? Dolu dolu. Tıklım tıklım. Park var mı? Park var mı? Park.
Aa, questo.
Hı?
Qua?
Neresi Güllü?
Ha.
Az çok dar.
Birazcık daha ya, ya.
Bazıları, bazıları, bazıları iyice yapışık park etmemiş.
Birazcık daha yapışık park etseniz ölür müsünüz yani?
Eee, saygısız insanlar çok, ne yapacaksın? Saygısız insanlar çok.
Belki çıkanlar olur belki.
Kim çıkar bu saatte sonra? Şu beyaz araba çıkıyor mu acaba? Evet. Park bulma zamanı. Park bulursak.
Gitme ileriye.
Ama ne yapayım Güllü?
Yürümek lazım oradan da.
Ama bu Volvo nasıl çıkacak?
Yok, döneceğim Ulaş.
Hmm.
Okey.
Dur, araba var arkada.
Hı hı. Vay, lastikler nasıl ses çıkartıyor gırr gırr diye. <laughs> Evet. Şimdi park bulma gerekiyor.
Git orada bekle, hangisi çıktı?
Evet.
Aya. Barış Barış.
Okey.
Oo, köskün üstüne bak.
Hı hı. Köşkün ucu nasıl?
Gömülmüş.
Gerçekten iyi kar yağmış ha.
İyi ki çökmüyor.
Acaba bunlar çıkıyor mu? Şunlar çıkıyor mu yoksa daha yeni mi geldiler? Yeni geldiler hadi.
Şurada.
Bunlar gidiyor mu yoksa?
Sanmam. Kızaklar alıyorlar.
Böyle kenarda bekliyor Barış.
Bekleyek ama zaman kaybederiz o zaman da. Hiç kimse...
Çıkan olursa hemen girersin. Ama mavi arabanın yeri.
Ne?
Araya park etsin.
Ama giremeyiz ki Gül oraya.
İyice girme, bu arada kal. Bak bu araba da öyle durmuş.
Gül olmaz ki.
Ya sığmıyor. Biraz aşağı park etsek onun yaptığı gibi.
Dur araba gelsin. Dur araba.
Kim yaptı gibi?
Oradaki elemanın yaptığı gibi. Yolu birazcık kapatmış olacağız ama ne yapalım?
Bilmiyorum vallahi. İstersen kamerayı kapat. Sonra devam ederiz tekrar.
Kapatıyorum.
Ci vediamo dopo. Evet. Siamo arrivati a Bedretto, sciamo. Io prima, prima ho fatto. Adesso arriva Asi e Ulaş. Arrivano. Evet, ben önce kaydım. Şimdi sıra Asi ile Ulaş'ta geliyorlar. Asi ile Ulaş geliyor. Evet. Evet, Asi ile Ulaş geliyor. Geliyor. Asi biraz ayrı gitti. Asi frenle.
Asi düşecek.
Ulaş geldi. Asi frenle, Ulaş düştü. Evet, Ulaş düştü. Asi. Asi kızım güzel geliyor.
Asi. Asi çok güzel geliyor.
Bravo, bravo Asi. Çok güzel. Bravo Asi. Grande Asi.
Gözüme kar girdi. Ya yavru verirsen.
Oh. Ok. Ulaş, come? Piace? Eh?
İyiydi. Yazık yapık içine sıktı.
Aha.
Hadi gel.
Evet. Çok güzel.
Kulaklarını kenar söyle.
Bugün Bedret'te hava güneşli. Süper bir hava var.
Bir yere. Ha.
Millet kalabalık, arabalar dolu, hiç hiç park bulamadık. En sonunda bu yolun kenarına park ettik.
Hadi kalk git gel.
Ne yapalım?
Eziklerimi buna ver.
Felaket karlar yağmış.
Dolaşacağım.
Üf, felaket kar. Gerçekten. E nevicata bene. Tutto bianco.
E vergi kaydı.
Ok.
Para olsaydı ulaşa şey kiralarız ama şeyler çok ulaş kuyruk da nerede?
E colpa di, colpa di Covid.
Gördün? Anne.
Non potevamo affittare sci per Ulaş.
Ben bu alete çıkacağım, ben yoruluyorum.
Ok.
E, git tut o aleti.
Vay Ulaş. Sonra senden sonra ben kayacağım ha.
Ne?
Senden sonra ben geleceğim.
Ulaş Asiye'yi git o alete tuttur gitsin.
Hı hı.
Anne ceza yeriz.
Neden?
Hayır hayır belki belki para ödemek gerekiyor.
Bizi önce uyardılar. Yapma.
Alet için değil Ulaş dedi, o tarafta kaymayın. Evet.
Bence o aleti koymuşlar o tarafa geçmiş.
Hayır Gül ona tutup çekiyor. Yukarı çıkıyor bak, kadın görüyorsun yukarı çıkıyor.
Bir çıkın.
Sen daha hala anlamadın. Bak burada çığ gelme ihtimali var.
E gitsin bir denesin Asi ne olacak?
Ya ama bir de bilmiyorum Güllü.
E, şey ederse de bilmiyordu. Ya ne var?
Sormak lazım. Evet.
Adama sorsan da
Hı hı.
Gidiyor.
Okey.
Gideyim mi? Para para ödemek zorunda.
Ay yo yo self servis yazıyor Güllü.
Asi.
Asi self servis yazıyor. Bedava kullanabiliyorsun.
Ha.
Hadi gel sana göstereyim nasıl biliniyor. Gel. Hayır self servis diyor. Ya orada tutmak yukarı çıkmak için.
Ama kızak yasak.
Ya dur, elinle yukarı çıkman için. Elle tutup yukarı gidilmiyor mu?
Yasak.
Adama sor bir adama sor adam.
Kim dedi?
Baba yasak, bozarız aleti.
Ya bir, o zaman bir kadını soralım. Kadına bir soralım. Bakalım ne diyor.
Yasak ben
Tamam. Evet. Videoma biraz sonra devam edeyim. Ben kayarken tabii.
Barış adamı çekme adam bak.
Evet. Ben kayarken tamam. Hadi görüşmek üzere. Biraz sonra görüşürüz tekrar. Evet şimdi ben kaymaya gidiyorum.
Asi vieni qua.
İçine girme enemin iç. Girdi. İçine girme. Aa anne içine girmedi bunun. Bu ikisinin içine girmedi. Güzel oldu değil mi? Buz gibi yaptırdın şimdi beni.
Aa geliyor. <laughs>
Ulaş üstüne gelir.
Dur ben cidden buradan çekeyim yoksa çarpar.
Oy.
Kaçış rampası.
Evet. Kamyonların kaçış rampası.
E burayı kaçış rampası işte. Nasıl Türkiye.
Evet, sakal tutan kaçış rampası. Çok güzel. Yine bir atlayış yaptım. Bak yine atlıyorum. Yine atlıyorum. Evet. Çekiyorsun, çekiyorsun.
Çekiyorum çekiyorum.
Ecco. Çok güzel.
Şimdi ben kaçış rampasına gireyim.
Hı hı.
Ah.
Evet.
Ah.
Şimdi sıra sende.
E ben beklemiyorum.
Ah. Çok güzel eğlendik. Eğlenmeye devam ediyoruz. Oh. Nefes nefese kaldım. Oy.
Asik bir yerde çıkıyor.
Oy. Oy. Bize uhe diyek mi? Oy. Ha, Ulaş.
Evet.
Oy. Hadi. Ah. Üstüm iyi. Burada temiz şey yapsana. Ah. Üstüm iyi kar doldu. Ah. Okey. Anche qui. Va bene. Eh. Arriva Asi. Ecco, arriva Asi. Arriva Asi. Sta arrivando Asi. Bravo kızıma benim. Bravo benim bir taneme. Babasının bir numara kızı. Bravo, bravo Asime, bravo Asime.
Oyla. <laughs>
Ah, <laughs> bravo Asi. Çok güzel. Bravo kızıma. <laughs> Neve, neve, neve fresca.
Nere? Mama.
Ok.
Prego. Bazı acayip insanlar var. Kendini beğenmiş insanlar. Bu biraz moral bozuyor. Gerisi iyi. Öyle insanlardan her zaman nefret etmişimdir. Kendini beğenen insanlar. Signora prego. Biraz kendini beğenmiş. Çekmiyor konu. Belli. Kendini beğenmişin teki. Ne yapalım? Zaten kendini beğenmişler bizi buluyor.
Avlaş geliyor.
Artistler, kendini beğenmiş, insanlara saygısı olmayanlar zaten bizi buluyor zaten. Evet. Ulaş'ın geliyor. Hop. Uhuhu. Ulaş. Hai fatto, hai fatto un <laughs> polvere di neve. Oh. Ulaş bir bir şey toz kaldırdın havaya.
Çekin, çektin mi?
Hı hı. Süper süper.
Bir dahakinde yola uçarım.
<laughs> Dikkat et. Ya. Evet. Dediğim gibi bu yolu takip ederseniz Cenevre, Sion'a doğru gidiyorsunuz. Önce Sion, sonra Cenevre. Oradan da Fransa'ya geçebiliyorsunuz. Evet. Eh. Geçen sene de buraya gel. Geçen sene de buraya gelmiş miydik?
Ee, hatırlamıyorum.
Hayır. Yok, Luina'ya Luina'ya gitmiştik.
Çekmiyor. <laughs> Bana bak.
Luina'ya Luina'ya gitmiştik. Evet. Okey. Evet. Millet orada özel kayak şeylerle kayıyor. Asim tekrar gitti.
Gene gideceğim kaç.
Evet. Evet, burada kapatalım, sonra devam ederiz. Görüşmek üzere sonra. Aha, ben de çekeyim.
Of, aha geldi mi onlar?
Aha, geliyorlar.
Aha, aha, aha.
Hadi.
Aha gel gel.
Teyzem vazgeçtiler de.
Vazgeçti.
Bilmiyorum ben, bilmiyorlar de.
Ya teyzem nasıl binip de gelmez ya?
Sığmadı herhalde, sığmadı. <laughs> Aha geliyorlar.
Neyse onlar bak bu.
Aha geliyor. Asi, Asi önde geliyor. Asi geliyor. Asi geliyor. <laughs> Ulaş düştü.
Aa yine mi?
Aha, Asi de düştü.
Tam abi kardeşler ha.
<laughs> Yo yo yo.
Bir şey oldu mu? Ha iyi o zaman.
Evet.
Yeni yeni yeni. Baba.
Değil mi?
Kolum gitti.
Ti fa male braccio?
Si.
No, ne yaptın ki?
E, bilmiyorum.
Acıyor mu?
He.
Şimdi geçer şimdi, geçer şimdi.
Ya kendimi tutamıyordum.
Enişte bağlantıdayız. Ha tamam geldi.
Tamam.
Kolu çok ağrıyor mu?
Hayır.
Geçer geçer hadi. Ulaş, annen kırmızıya binsin.
Annem evet dedim.
Ulaş. Heh.
Ben yukarı çıkıyorum abi.
Ama fren yapabilecek mi?
Yapabilir.
Düşmesin de. Şimdi teyzen geliyor. Şimdi teyzen geliyor.
Aha tamam.
Hadi Ulaş git git.
Ha.
Git.
Git.
Teyzem kayıp gelecek.
Hı hı. Evet.
Ay anam çok felaket düştüm. Kolum acıyor biraz.
Hı.
He.
Geçer geçer bir şey olmaz geçer.
Ama böyle yapabiliyorum.
Ama dikkat etseydin.
Kolunu mu vurdu?
Kolunu incitmiş.
E ne yapayım? Kendimi, kendimi durduramıyordum. Dengemi tutamadım.
Hı hı.
Aletler çok güzel.
Evet.
Ben aletlere biniyorum.
Hı hı. Hadi. Evet geliyor. Evet hadi. Binin bakayım. Hadi Ulaş. Aha teyzen geliyor.
Bunu yıkamakta.
Hadi.
Zaten şey vardı ya.
Aha geliyorlar. Aha geliyorlar.
Aa.
Aha geliyorlar.
Hangisinde?
Teyzen arkada geliyor.
Aa başka bak. Aa,
Bu Ulaş.
Aha.
Aha bu da teyzen.
Hoppa teyzem geliyor. Ay gel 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 teyze. <laughs> Ya teyze.
Çok yavaş geliyor. Ağır tonajlı kamyon. Ağır tonajlı kamyon.
Geçti geçti.
<laughs>
Kız onların orada hala var.
Asya bakın, Asya kurnaz. Asya bakın kurnaz kurnaz bak neyle geliyor. <laughs> Bak geliyor tel, tel, Şedat aşağı iniyor.
Nerede o?
Eldiven kimin?
Benim benim.
Ama kulli al orada.
Kimin kulübü?
<laughs> Avru düşmüşsün.
Ya çok çok Asi var ya çok kurnaz ya. Kime çekti enişte ya.
Aa, bıraktı teli. <laughs> Bilmiyorum.
Baba abi ha vurma.
Ha. Evet.
Baba gel yarış yapalım.
Anneye ne oldu?
He?
Teyzem yine mi gidiyor
Yarış.
Yarış yapalım.
kaymaya?
He.
Bilmiyorum ki. Ama ben kırmızıyla inerim.
Tamam. Belki zaten frenler iptal, daha uçarım.
Tamam. Asi sen bunu tut. Bunu tut. Böyle çekiyor şu an çekiyor.
He. Ha.
Dikkat dikkat dikkat. Şey, şey yapacaksın. Elini güzel tut.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Hadi ben şimdi Ulaş'la yarışa gidiyoruz.
Tamam.
Güllü tut, Ulaş'la yarışa gidiyoruz.
Hazırım. O öbürü kim öbürü kim?
Ee, Ulaş'la ben yarışa gidiyoruz.
Uras sen kazanacağım mı? Ben seni tutuyorum Çiço.
İnşallah kay kay.
Ben seni tutuyorum.
Kaymaz.
Evet. Anne.
Asi güzel çek, stop ettirmeyesin.
Asıl beni çekme.
Tamam. Güzel geçti mi?
Güzel geçti, güzel geldin değil mi?
Aa, tamam.
Hadi Ulaş.
Makine en güzeli.
Yarıyı alın, yarı yapın. Yarıyı alın.
Evet güzel Dilan'ımız da var.
Onları çek.
Dilan. Bekle göster anneciğim.
Evet.
Görünmüyor ki.
Göremiyor bu şimdi.
O kim, Ali mi orada?
Ali.
Ne, ne yapıyorsun Ali?
İyidir Lala sen nasılsın?
Ben deyim, beni gördün mü?
O zaman. Çıkıyorlar şimdi.
Ay çok korkunç ama orası.
Ya ne korkunç, ben seviyorum. O zaman çıkıyorlar.
Gördün mü Asiye?
Bekle bir çıkıyorlar. Ve onları çekeceğim.
Ha, bak burada da Kübra var. Tabii kendisi telefondan başka bir şey düşünmüyor.
Merhaba.
Merhabalar, ne yapıyorsun hala?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne yiyorsun kız?
Vallahi hiçbir şey yemiyorum.
Sanki ağzında bir şey var gibi.
Evet, çıkıyorlar. Dikkat, çocuk geliyor.
He. Bak iki.
And pozisyon ne um, Bedretto'dayız.
He. Şimdi geliyor. Göbekli.
Ulaş baba e, yarış yapacaklar.
Göbekli geliyor.
İşte.
Asi kulügünü örsene soğuk.
Hayır, üşümüyorum.
Üşümüyorsun ama sonra soğuk. Bak. Asiye bak. Hadi. Hadi gel ya, nereye çıkıyorlar bunlar?
And direğe tam. Ama anne, o makineyle çok hızlı gidiyorsun.
Ha oturdular.
Aa, baba. Ulaş orada. Ulaş oturmuş baba ayakta. Onlar önüne çektiler. Hı. Bir, iki, üç.
Hadi ha geliyorlar.
Ne gelmiyorlar?
Ha.
O zaman başlıyor.
Kendini düzeltiyor.
Hadi gelin ya.
Küçük küçük çocuklara bile öğretiyorlar. Ha geliyor, Ulaş geliyor.
Evet, Ulaş geliyor.
Ulaş geldi bile.
Ulaş.
O Ulaş yola gitti. Ha diğeri de geliyor.
Oo. Oha! Bravo Ulaş! Baba!
Ha.
Çok karanlık oldu.
Ha?
Çok karanlık oldu.
Sen yanlış çektin hadi.
Ulaş'a bak, Ulaş'a bak.
Uh. Hala çekiyor kızım.
Aa.
Ha. Evet. Bu kadar dedim, yedi dakika olmuş. Kaydım ve düştüm.
Asiye kulübünü alır mısın?
Biraz sallamalı oldu. Evet.
Korkuyorum.
Burada da bitirelim. Bir dahaki çekimde görüşürüz. Ah.
Hoppala.
Neyse più volte lo faccio.
Hadi.
Togliere un po' di
Evet. Kayıyor. Bin, binebiliyor musun? Okey. Evet, yine bir kayma şeyimiz. Evet, yine bir kayma şeyimiz bitirdik. Gidiyoruz. Çok güzel bir gün oldu. Arkadaşlar. Eğlendik. Eccoci, è finita un'altra giornata. Siamo venuti a sciare, siamo divertiti. Ok, adesso si torna a casa. Veramente. Ok. Ok. Evet arkadaşlar. Yine bir video, güzel bir video çektim. Akşam yayınlarsam yarın hazır olur. Tahminimce. Evet, çok güzel karlar yağmış buralara. Belki haftaya yine gelebiliriz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum da. Herhalde olur. Arkamızdaki araba bize mesafe bıraktı. Araba iyi hızlı gidiyor. Bir de iyi zıplıyor çünkü yollar biraz şey. Yani hızlı gitmemek için yapmışlar. Evet. Ama da şey. Kötü. Diyelim mi? Demeyelim. Neyse. Eccoci. Torniamo a casa perché basta per oggi. Domani. Evet. Arabayla gidiyoruz. Bugün de böyle olsun dedik. Bir pazarda böyle geçirelim dedik. Evet. Ronco Airolo. Airolo dritto. Airolo dritto gitmemiz gerekiyormuş. Bir hızlı hızlı gideyim. Evet. Hızlı gidelim. Fazla hızlı gitmem çünkü sonra aşağı aşağı bir yere uçarız. <laughs> Evet. Dikkat edelim. Müzik açamıyorum çünkü telif gelebilir. Ondan dolayı böyle olsun. İyi kar yağmış gerçekten. Burası İsviçre'nin Val Bedretto. Val Bedretto deresi diyelim. Bazen bu yolları kapatıyorlar çünkü çığ gelme tehlikesi çok olduğu için bu yolu kapatıyorlar. Ondan dolayı dikkat etmek gerek. Çığ geldiği zaman tehlikeli, yani yolu kapatıyor, gidemiyorsun. Ama şimdi açık. Bugün hava açık, güzel. Evet. Okey. Bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşmek üzere diyeyim. Teşekkür ederim videolarımı izlediğiniz için. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.